Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jolly'den altıncı geceyle devam edeceğiz. Yani diyecek lafım yok. Hı, tamam, şimdi şu aramayı kapatalım hemen. Şimdi siz demişsiniz ki beşinci gece falan oyun kolay ama altıncı gece çok zor demişsiniz. Yani ve bir bismillah deyin. Ne ara bozuldu kablo? Ben bunu aşağı indirdim. İşte yok, üst kata çıkardım. Tamam. Hı. Ee, enerjiyi azıcık dolduralım diyeceğim de bir izin vermiyorlar ki. Allah'ım, çıktı bu sefer. Nedense korktum ilk defa yani. Şu George'dan ve nedense çok fena kasıyor oyun. Ya abi bir gidin. Hı, tamam. Tamam. Ya dalga mı geçiyorsunuz? Enerjiyi bile şarj edemiyor. Ee, o üç, üç kablo. Hacı sen iyi misin? Tamam, hadi şunu da yap hemen. Tamam. Tamam, gelen giden yok. Şöyle. Ee, tamam yani ne iki kablo bozuldu birden. Hadi. Heh. Tamam, kapıdan da gitti. Hapishane e, hapishaneli animatronik geldi bu sefer. Evet. Tamam, o da gitti. Ya dalga mı geçiyorsunuz siz? Hadi. Kapıyı bir açık bırakamıyoruz ki. Bu sefer de Tweety geldi. Hadi. Hayır hayır. Öf, hadi hemen. Tamam, kapıyı açalım hemen. Ya yine mi? Şu an bak enerjiyi sömürdük daha. Hı, tamam, George arkadaşımız da gelmiş. Allah Allah.
Niye ikide bir geliyor bunlar? Özellikle anlamadığım şey şu kablo niye sürekli bozuluyor? Evet, altıncı gece bayağı zor olacak gibi çünkü enerji yetmezliği var. Tamam hadi. Aa, aynen bakın az daha ölüyormuşuz. Tweet'i gelmiş bekliyormuş kapının arkasında. Tamam hadi. Aa, aa, lan. Aa, Jolly kapıyı kapattı. Allah belanı versin. Kapı girişini kapattı Jolly. Lan manyak herif. Allah Allah. Lan. E, George bizi şimdi öldürür. Aynen. Jolly ne ara geldin ya? Kapıyı kapat kapatamıyorsun. Ama kapının bir, bir yerinde tutmuyor ki yani direkt kapıyı kapatınca ezilir yani. Ezilmesi lazım. Bu da bizim için iyi olur. Ve aslında Pomgay konuşma yapacak mıydı hiç bilmiyorum. Çünkü şurada şey gözükmüyor nedense. Evet. Ee, ee, evet bu kata geldi birisi. Tamam. Tamam. Kapat kapıyı. Hı, tamam. Şimdilik yine gelen giden yok. Hayır, hayır, hayır. Tamam. Tamam. Ya yine gelmiş bu. Hadi. Ee, bakalım aynen gelen giden yok. Tamam. Hala gelen giden yok.
Hmm. Aynen, kapıyı kontrol etmem lazımdı. Ne yapalım? Evet, şimdi bir tane konuşma var, yine kapatmayacağım bu sefer. Ee, şöyle. Adamın konuşması olmadı ki yalnız. Ben kapatmadım. Hiçbir şey de olmuyor. Ee, tamam. Gelmişler. Dur ben yine de bir kapıyı kapatayım hemen. Ya hadi. Ha, yine hapishaneyle arkadaş gelmiş. Hmm. Tamam hadi. Tamam, Tweety gelmiş. Aa dur. Bir dakika Jolly. Ha, iyi tam Jolly'yi gönderdik bu sefer. Kapıyı kapatmadı. Hadi. Ya, ciddi olamazsın ya. Tamam hadi. Tamir et. Aç şurayı. Hmm. Bir kontrol edeyim ben. İyi tamam, gelen giden yok. Uuu, bir kablo eskimiş bile. Tamam hadi hemen. Abi siz kaçar kaçar dalıyorsunuz buraya. Evet, bir tane kablo eskidi. Neyse, onun derdinden kurtulduk en azından. Eskimesi daha iyi. Ee, hadi. İyi tamam, gelen giden yok yine.
Allah Allah ya. Bunlar ne istiyor benden? Kapatıyorum, geri şey oluyor. Ee, şöyle. Tamam. Aç şurayı ve şöyle yaparsam benim için daha iyi olur. Aynen. Ee, tamam. Açsam mı ki? İyi, açayım artık. Şöyle. Hatta şöyle yapsam daha da iyi olur. Aynen. Şimdi fareyi daha iyi kontrol edebiliyorum. Sırf şu mousepad yüzünden. Abi kablo daha eskidi. Tüh. Ama yani kapatmamız lazımdı kapıyı. Tamam, saat üç buçuk. Aynen. Bir hemen bir kontrol edeyim. Belki Tweety gelmiştir. Yok, gelmemiş. Tamam. Vay, Jolly gelmiş lütfen. <laughs> Ya dalga mı geçiyorsun ya? Ya Allah Allah. Kapıyı kapatacağımız anda geliyor. Ya böyle bir şey var mı? Lanet pislik Jolly. Yalnız şu şurada e, hapishaneli arkadaşımızın resmi yok. Şuna bak ya. Üçü de ofise gelmişti. Hatta dört animatronikte bir puppet dışında hepsi ofise gelmişti yani. E, George'la hapishaneli arkadaşımız zaten kapının önünde bekliyordu. Tweety de önümüzdeydi. Tamam, şimdi yeniden başladık bakalım. Ee, burunlarına tıklayınca ses gelmiyor maalesef. Tamam. Daha demin geçerdik sırf o Jolly gelmeseydi ya. Son anda ben gittim ona. Yetişemedim. Harbi ne zormuş bu oyun. Yani. Ee, tamam. Hmm. Ya Tweety geldi bu sefer.
Tamam. Aç şurayı. Saat bir. Tamam, hadi hadi hadi. Ya ben böyle işe tıklayacağım anda oluyor. Tam şurayı tıklayacaktım, Jolly geldi. Tam şimdi e, o bozulan kabloyu tıklayacaktım. Tam tıklayacağım anda bozuldu ya. Yani böyle bir şans yok. Tamam. Tamam, gelen giden yok. Tamam, bir tweet'i gelmiş mi? Gelmemiş. Evet. Tamam hadi. Evet. Evet, yine garip garip sesler geliyor arkadan. İğrenç. Garip. Lanet sesler geliyor. Tamam. Allah Allah. Ya kapatmayacağım. Açmayacağım şu kapıyı bir daha neredeyse. Sinir oldum. Tamam. Hayır. Ya. Ya durun bir durun. Kapıyı bir aç açamadık bile ya. Şuna bak. Hmm. Tamam. Gelen giden yok yine. Hadi. Uh, iyi bak, birisi kap kapının önündeymiş hemen. Onu gönderdik böylelikle ve artık yani hmm, şöyle yeniden bir kontrol edelim. İyi tamam, yokmuş bir şey. Allah Allah. Hadi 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 hadi. Tamam, hapishaneleri dostumuz gelmiş yine. Tamam, saat üç. Ya oyun aslında cidden o kadar zor değil ama biz beceremiyoruz yani.
Tamam hadi. İyi tamam, yine gelen giden yok. Hadi hadi. Bakamam ona. Aynen bakamam. Ya dalga mı geçiyorsun ya? Bakmıyorum lan kablolarınıza falan. Bir şey umurumda değilsiniz. Harca lan enerjiyi. Harca lan bütün enerjiyi. Şuna bak ya. Ya böyle bir şans yok. Allah Allah. Pekala, şimdi karşımızda Jolly var ve kapı kapalı. Evet, Jolly gitmiş. Açabiliriz artık. Tamam hadi. İyi tamam, gelen giden yok. Hemen tamir et şunu. Ardından kapat. Hapishaneli dostumuz gelmiş yine. Yalnız dur, Puppet'a ne oldu harbiden? Statik gözüne falan bulaşmış. Evet tamam, şimdi düzeldi. Ee, tamam. Dur bir dakika. İyi tamam, gelen giden yok hala. Hadi. Ee, tamam. İyi ki geri açmamışım. Ve de hadi artık gitmeyi düşünüyor musun? Hı. Tamam. Beyaz George geldi. Arkasından Tweety gelir diye düşünüyorum. Ha, gelmedi, tamam. Tamam, ben yine de kapatayım ama şimdi Jolly falan gelebilir. Evet, birisi geldi ve gitti. Hı, tamam, aç şurayı. Yalnız jeneratörü de sömürdük he. Şaka maka. Dur bir dakika. İyi, gelen giden yok hala. Evet, Beyaz George e, hapishaneli dostumuzla beraber kapıya saldırdı galiba. Çünkü aynı anda iki ses geldi.
Hadi. Hadi hadi hadi. İyi tamam, gelen giden yok. Jeneratörü bitirdik. Ve de ee, bir kablosunu eskitelim, bir şey olmaz. Bir kablo sadece yani. Hmm. Tamam. Hapishaneli dostumuz yine geldi. Saat dört. Ve de hmm. Tamam, gelen giden hala yok. Dur dur dur. İyi tamam, son anda var ya, birisi gelmiş kapının önünde. Bekliyormuş. Hadi. Jolly geldi lütfen. Uh yetiştik ya valla. İçim gidiyor şu Jolly gelince. İyi tamam, Jolly'yi gönderdik hapishaneye. Çocuk geldi ardından. Ha, tamam. George arkadaşımız da geldi. Şimdi Tweet'i gelir diyordum, gelmedi. Geldi. Lanet olsun. Yani niye ben dedim de geliyor. Hmm, tamam aç. Şurayı, hayır. Hadi hadi hadi. Saat beş buçuk. İyi hadi geçeriz artık diye düşünüyorum. Hadi. Kapı, kapı kapalı dursun, hiç umurumda değil. Yüzde altı. Bakmayacağım paputa. Kabloları eskisin, umurumda da değil. Evet, yüzde iki ve neyse geçeriz geçeriz. Aynen. Bakın gördüğünüz gibi geçtik. Uh. Sonunda be. Vallahi yani bu videoyu da sabah yedide çekiyorum yani. Başka zaman bulamadım. Evet, altmış dolar gayet iyi bir rakam. on bir Kasım'da iki bin on yedi yılında kazanmışız ve yine kovulmuşuz yani. Şu lanet olası kovulma işinden bir kurtulamadık. Ya, Custom Night'ı bir sonraki bölüm oynarım.
Şimdi ekstrada animatroniklere bakalım bir. Jolly tamam. Ee, Jolly iki de bu kahverengi oluyordu ama. Tweety, George. Ben bunun ismini e, Beyaz George, e, Beyaz George sanıyordum ama normal George'muş. Yani ben bunu hapishaneli sanıyordum, Maxi çıktı ismi. Metalionette. Ee, in- telaffuz nasıl acaba harbiden? Metali o neyse boş verin. Evet, jumpscare bu şekilde size FNAF iki, ikideki Mangle gibi atlıyor üzerinize. Ee, Maxi. Evet. Bütün jumpscare'ları tattık yani. Ee, Metalionette dışında. Hmm. Ben size şu mini game'i göstermemiştim. O yüzden bir yeniden oynayacağım ben bunu. Ee, geçen bölüm gösterememiştim. Şimdi gösteriyorum. Hmm, tamam hadi. İlerle bakalım. Şimdi şu yukarıdan mutfağa gideceğiz ve mutfaktan çıkan adamı takip edeceğiz. Aynen. Yalnız bu hacı da bayağı hızlı koşuyor yani. Şaka maka. Elindeki şeyler de hiç düşmüyor yani, o kadar koşuyor. Baksana hiç düşmüyor. Ben direkt düşürdüm yani öyle bir şey olsa. Evet, gelin bakalım. Hadi. Aynen. Hacı manyak gibi koşuyor ve şurada yine made of yazıyor galiba ya da başka bir şey. Hmm, tamam şimdi ee, kullanılmamış şey, şeyler falan diyor. Glowing map, e, parlayan harita işte. Ee, tamam. He, Jolly ö- e, önümüze geldiğinde böyle koşma efekti yapacakmış ama. Ee, bu da birazcık oyunu gerçekçi yapacakmış ama kullanmamış öyle bir şey. Ee, işte bir de oyunu resmi olarak bunu kullanacakmış ama kullanmamış galiba. Ve e, bunun açılımı ne harbiden, F N I M ne? Neyse bir Freddy var burada. Ve Metalionet de bizim önümüzde, pencerenin önünde olacakmış diyor. Ee, falan filan işte.
Ee, dur. Ekstra yeniden gel. Hmm, ve aynen behind the scenes, sahne arkası. Evet, oyun yapımı cidden zor bir iş yani açıkçası. Adam Blender'ı iyi kullanıyor. Ben daha perspektifi şey yapamıyorum ama iyi iyi. Şöyle bir exit dersek aynen. Bir Custom Night'a da bir bakalım. Ee, biz bir sonraki bölüm beş beş bölü yirmi modunu oynarız o zaman. Yani e, o zaman izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.